E, abdest suyu nedir? Necistir ya. Değil mi? Abdest suyu mekruhtur. Üzerine damlatmayacaksın. Onu üzerine elbisene gelmeyecek. Yani geliyorsa da zarar vermez abdestin ama yani necaseti galize değil. Necaseti hafif olduğu için ama bütün böyle birçok yerini ıslanıyorsa o biraz sıkıntı tabii ki. Ama az damlalar geliyor, şey yapıyorsa bunda sıkıntı yok. Ama yine onlar önlemini almak için ne yapıyorlar? Abdest önlüğü kullanıyorlar. Mahmud Efendi Hazretleri ne diyor? Abdest önlüğü kullananlar benim kardeşimdir. Kardeşim gibidir. Bak nasıl teşvik ediyor, görüyor musun? Bir Allah dostu ibadete, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine, o günahı işlememeye nasıl teşvik ediyor? Yani biz de bu şekilde yapalım. Al bir abdest önlüğü ya. Abdest önlüğü dediğin nedir? Hanımların kullandığı, hani yemek pişirirken taktıkları önlük var ya. O önlükten al bir tane. Yani abdesthanene koy, as oraya. Abdest alacağın zaman hemen geçir onu. Ne olur en azından yani e, bu karnın karın tarafına gelmiş olan o sulardan o buraya gelmez. Abdest önlüğüne gelmiş olur.